Teyzeyle Evreşe Yolları Dar türküsünü söyleyeceğiz. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Sırtındaki yeleği sen örmedin mi yarim? Kızlarla konuşurken ben görmedim mi yarim? Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.